Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yani bugün de bir çıldırdım. Arkadaşlar daha dün buz aldım. Oranlarım düştü. Ondan sonra gittim. Dün değil ondan önceki günde Frank çıktı. Hatta videoyu paylaştım. Ama arkadaşlar bugün büyük kutudan Colonel Ruffs çıktı. Arkadaşlar yani daha dün buz almıştım. Bak gördüğünüz gibi Colonel Ruffs'ı şu kutudan aldım. yedi yüz altmış tane şeyim vardı. Büyük e, şeyim. E, jet şey, jeton şeyim. Şu an gördüğünüz gibi büyük kutuyu açtım buradaki. E, tabii çıkacağını bilmiyordum. Çıkacağını bilseydim videosunu çekerdim arkadaşlar. Ama Colonel Ruffs çıktı arkadaşlar. Ben çıldıracağım. E, bugün Colonel Ruffs'la videolar, video çekeceğiz. Birazcık kupa kasacağız. Arkadaşlar ama ben delireceğim. Çok ama çok mutluyum. Şuna bakın ya. Ya şuna bakın arkadaşlar. Daha bak geçen daha buzu dün çıktı. Buz daha dün çıktı zaten. Ee, zaten onun videosunu çektim.
Aa, tam geliyordu kapat.
Gördüğünüz gibi dündü.
Cimri çektin mi?
Hatta on dört saat önce falan çıktı. on dört aynen ciddiyim. Frank de on, dün çıktı arkadaşlar. Dün sabahleyin e, video attım zaten. E, ama onu e, dün değil ondan önceki gün atmıştım. Yok dün değil ondan önceki gün ondan önceki gün atmıştım. Videoyu e, birazcık edit falan yapmak için yaptım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi delirecek alim. Colonel Ruffs çıktığı için. <laughs> Arkadaşım biliyorsunuz alimle zaten videolar geldi. Yani arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi şaşkın yüz attı. Tabii. Atarsın öyle. Şu kulüpten bir çıkalım arkadaşlar bir saniye. Alimin kulübüne gidelim. Lan profili. Ha zaten bu o kulüpteymiş. Dur mesaj yazalım arkadaşlar. Bu aldım. Ondan önceki gün de Frank çıktı.
Bu gün de Ruffs. Arkadaşlar çok mutluyum ya. Dur videodayım yazayım. Videodayım. Evet yazdık. Bir saniye. Işığımızı karartalım. Yok karartmayalım. Heh, şu iyi. Videodayım. Ee, benim otuz bir karakterim var. Alimin otuz yedi. O öyle demiş. Ama ondaki karakter iyi olan karakter Max var. Belle var. Belle'yi zaten o çıkartmadığı şeyden aldım. Brawl Pass'ten o çıkarmış sayılmıyor. Bir de Crow var iyi olarak. Yani bayağı iyi karakterler de var daha. Surge falan da iyidir. Surge falan bende de var diğer hesapta. Evet. Arkadaşlar Alim ne yazmış videoya? Ee, abone olun. Gördüğünüz gibi abone olun yazmış. Bir abone olursunuz arkadaşlar değil mi ya? Olur musunuz? Bence olursunuz arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lan kamerayı bir heh, sabitledim. Ee, bak. Videodayız. Abone olun videodaysan dedi. Gördüğünüz gibi. Çok mutluyum. Yani çıktı Colonel Ruffs. Neyse çıkayım şöyle ben kendim oynayayım tek hesaplaşma. Bugün sizlerle birlikte Master Lego'yu yapacağız. Bir de onu aslında videoyu onun için çek. Dur. Alimle yapalım. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Alimle yapacağız. Daha sıfır kupada olduğum için çok iyi. Hmm, onun yok mu? Tamam. Ben çıkayım ondan. Daha sıfır kupa olduğum için aksesuarları ve yıldız gücünü değiştirmedim. Bakmadım bile. Niye mi? Çünkü adamlar çok kolay. Niye mi? Söyleyeyim. Adamlar çok kolay daha sıfır kupada olduğum için. Size de yeni karakter çıktıysa buna girin arkadaşlar. Bakın bana çıktı, ben giriyorum. Yani daha doğrusu girdim. Şöyle birazcık yakınlaştıralım. Evet arkadaşlar. Ama dur çok da yakınlaştırmayalım. Heh, şu iyi. Şöyle. Seni alacağız. Gol atmana izin yok. İzin yok. Evet, izin vermedik. Şöyle. Arkadaşlar bir saniye kamerayı şöyle. Heh. Yakınlaştıralım.
Evet. Hop. Kardeşim ben seni bir... Aa, alamadım. Neyse arkadaşlar. Ama çok mutluyum. Colonel Ruffs arkadaşlar üst üste karakter çıktı. Supercell çok ama çok teşekkür ediyorum. Yani şükürler olsun ya. Çok mutluyum. Cidden. Colonel Ruffs çıktı bir de üstüne. Delireceğim ya. Keşke o zaman çıktığı an videoda olsaydım ya. Bu arada ben çok kolay dedim de çok kolay çıkmadı arkadaşlar. Bu ne ya? Adamlar güçlü çıktı cidden. Yani bunlar oynamayı biliyor. Biz de biliyoruz da. Yani sıfır kupada bu kadar iyi oynuyorlar. Şaşırdım. Ya birinci elimizi yenildik. Nasıl oluyor arkadaşlar ya? Bir yenilgi aldık arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Ee, bir yenilgi. Şöyle gördüğünüz gibi. Şunu reddet. Ee, yani bir yenilgi aldık. Çok kötü. Dur, hak bitti demiş. Tamam, ben onu oynayacağım. Evet tamam, ben onu oynayacağım dedim arkadaşlar. Ee, şimdi yıldız gücüne bakalım. Hava üst... Lan pardon. Ee, İkmal kutusuna ekstra bir bomba eklenir ve kutunun hasar gücü. Bu neymiş? Kalan bu yetenek etkinliği süreci rafın menzili yer alan dost savaşlarına maksimum sağlığı saniye başına otuz artar. Şu kalsın. Ee, zaten bundan bir tane varmış. Yine aynısı gibi <laughs> oldu yıldız güçleri. Kamerayı şöyle güzel bir yere sabitleyemiyorum arkadaşlar. Onun için kusura bak. Aslında çok da kötü de değil şu an yani. Kendi kendime kötüleştirmeye çalışıyorum. Şunu şöyle heh. Şöyle. Evet. Bu ne oluyormuş? He. Şey ne oluyor? Tam bilmiyorum aksesuarını. Ne olduğunu. Şöyle alayım. Spike bir git ya. Abi git ya. Ben onu öldürdüm, o da beni. Devam ediyoruz. Ee, Sen, seni alamaz mıyım be? Alamadım. Arkadaşlar benim bok gibi oynayışım tuttu. Bot gibi bot. Ya niye böyle kötü oynamaya başladım ya? Videoya geliyorum. Efsane derecede kötü oynuyorum var ya. Video olmadan önce efsane oynuyorum. Ama videoya gelince heyecanlanıyorum falan yani. Sizlere karşı heyecanlanıyorum yani videoda. Niye olduğunu ben de bilmiyorum. O yüzden de iyi oynayamıyorum. Hayır, ne olursun gol yemeyelim. Bari bu sefer yenelim be. Hmm, yenebilecek miyiz? Aa, gol yedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şu adamları alacağız. Alalım. Evet, Spike aldım ama bu da beni aldı. Spike değil de ben. Dur şöyle birazcık yakın. Şu iyi. Ay kolum acıdı be. Evet arkadaşlar, şöyle adamı alamadık. Cidden çok mutluyum ya. Raf çıktı. Ya delireceğim ya. Zıkkım olsun arkadaşlar ya. Çıldıracağım. Delireceğim, delireceğim, delireceğim. Son bir hakkımız var arkadaşlar. Son bir hak, son bir ya. Arkadaşlar bari bu sefer yenelim ya. Lütfen yenelim hadi. Yeneriz be arkadaşlar. Son. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar ya son bir hakkımız. İnşallah yeneriz. Üç hakkın ikisi gitti. Son. İnşallah bu sefer yeneriz. Seni alacağım. Alamadım. Arkadaşlar yine mi gol yiyeceğiz? Hayır, ne olur yemeyin. Aa, yemedik. Evet, gol yemedik. Evet arkadaşlar. Ee, bir bir maç. Bir gol daha atarsak yeniyoruz. İnşallah atarız. Atsın be. Dur ben şu adamı alayım, atın siz. Alamadım. Ben öldüm arkadaşlar. <laughs> Neyse. Bir gol atmak atmalıyız. Son elli dört saniye. elli üç, elli iki. Büyük ihtimal uzatmalara kalabiliriz. Gol atamadığımız için. Evet, devam ediyoruz. Aksesuarımızı kullandım. Ama Raf çıktığı için çok mutluyum arkadaşlar.
Tekrar tekrar söylüyorum da. <laughs> Ama cidden çok mutluyum. Son yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi ve arkadaşlar gol attık. Yendik bu maçı. Ee, çok mutluyum. Ee, yüz tane aldık gördüğünüz gibi. Oynamaya devam edeceğiz biraz sonra. Bay bay. Bayağı bir hafta oynadım. Ee, ve e, şey yapacaktık ya, görev. Gördüğünüz gibi üçüncüde kaldım arkadaşlar. Ee, video çok uzun olduğu için onları çekmedim. Hmm, böyle yani arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Haberiniz olsun. Ee, burası sonu birazcık değişik oldu evet. Ama çok uzun olmuştu video. O yüzden e, şey yaptım arkadaşlar. Çekmedim. Yani bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir saniye kamerayı silelim ya. Donuk çıkıyor. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada Colonel Ruff'ın kupasını da kastım. Ya bu kamera niye netlemiyor abi? Bir saniye. Heh, netledi arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Yani bu durumda. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.